Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu sure Leyl suresi diye. Diğer ismiyle Kadir. Yani herkesin bildiği nedir o? Kadir Gecesi. Ne yapmış? İsmini almış bu sure. Hem sureye Leyl suresi diyorlar, gece, hem de nasıl Kadir. Yani Leyletul Kadir'de demişler. Yani Kadir Gecesi. Normalde Kur'an Kadir Gecesi'nde nazil olmuş ama Kur'an zaten Allah katında levh-i mahfuzda hazırdı. Kur'an-ı Kerim hazırdı. Yani Kur'an-ı Kerim belliydi. Yalnız Kadir Gecesi'nde ne olmuş? Kadir Gecesi'nde artık vahiy gelmeye başlamış. Yoksa normalde vardı. Bir de vahiy 20 ve 23 sene süre zarfında sürmüş. Sebebi nedir? Niye mesele birden olmamış da? Zaten hazır değil miydi? Hazırdı değil mi? Hazırdı ama 23 sene. Çünkü niye? Her olaydan sonra bir ayet nazil olmuş. Allah tarafından biliniyor ama insanlar tarafından bilinmiyor. Bir olay gerçekleşmiş. Bu olaya karşılık olarak Allahu Teala ne yapmış? Bir ayet indirmiş. Ta ki bütün ayetler ne oluncaya kadar? Tamamlanıncaya kadar. Bu ay, <clears throat> bu Kadir Gecesi Allahu Teala onun özelliğini bahsettiği zaman bütün gecelerden daha hayırlıdır. Sebep İnne enzelnahu fi leyletil kadr. Biz Kur'an'ı o ayda indirdiğimiz için, o günde indirdiğimiz için, bakın, Kur'an-ı Kerim nereye gelmişse orası kutsal olmuştur. Kur'an-ı Kerim Hira mağarasında nazil olduğu için Hira mağarası yeryüzünde en kutsal mağaradır. Kur'an-ı Kerim Cebeli Nur, Nur Dağı'na indiği için yeryüzünde en hayırlı dağ Cebeli Nur'dur. Kur'an-ı Kerim Mekke'de indiği için Ummul Kura nedir? Şehirlerin annesi diye adlandırmış. Allah-u Teala ne demiş? Ummul Kura, şehirlerin annesi. Niçin? Kur'an-ı Kerim orada inmiş diye. Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde indiği için Kadir Gecesi en hayırlı oldu. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indiği için ayların arasında en hayırlı ay ne oldu? Ramazan ayı oldu. Kur'an-ı Kerim nereye gelmişse en hayırlı odur.
Demek ki manası şudur. Eğer senin gönlünde Kur'an-ı Kerim varsa sen yeryüzünün en hayırlısısın. Eğer sen Kur'an-ı Kerim'le amel ediyorsan, hareket ediyorsan en hayırlı insan sensin. Çünkü Kur'an kiminlese hayırlı olan odur. Bugünü hayırlı kılan neymiş? Kur'an nazil olmasından dolayı, başka da bir şey değildir. Şimdi bu Allahu Teala ona peygamberine, kendine peygamberine şöyle bildirmiş. İnne enzelnâhu fî leyletil kadir. Biz bunu, yani Kur'an-ı Kerim'i Kadir gecesinde indirdik. Peki ve mâ edrake leyletul kadir? Sen Kadir gecesinin ne olduğunu biliyor musun? Hani peygambere böyle söylüyor. Peygamber nereden bilecek aleyhissalatü vesselam? Hani ne olduğunu biliyor musun? Leyletul kadri, Kadir gecesi var ya, hayrun min elfi şehr. Neymiş? 1000 aydan daha hayırlıymış. Bu 1000 ayda tefsir alimleri nasıl yapmışlar? Daha önceki kabilelerde, hani İsrailoğulları zamanında bir adam elinde bir kemik varmış. O kemikle Allah yolunda 1000 ay boyunca çarpışmış. 1000 ay boyunca ne yapmış? 1000 ay boyunca kafirlerle savaşmış. 1000 ay boyunca Allah'a ibadet etmiş, taatte bulunmuş. Bu sefer çoğuları bunu duyduğu zaman, sahabiler radıyallahu anh bunu duyduğu zaman mesela bu şeyleri demiş ki gerçekten o adam ne yapsak ne etsek biz o adamın yaptığına ulaşamayız ki. 1000 ay ne demek ya? 1000 ay. Allah-u Teala'da bundan daha hayırlı bir şey var. İşte kim Kadir gecesini ihya ederse, Kadir gecesine geçirirse ibadet taatle, onun yaptığı o Kadir gecesindeki bir gün 1000 ay gibi gelir. Yani Allah katındaki sevap şeyi 1000 ay gibidir. 1000 ay. Sanki sen böyle 1000 ay ne yapmışsın böyle? İbadet etmişsin. Buna ne diyorlar? 1000 aydan daha hayırlı. 1000 aydan daha. Kadir gecesi peki ne zamandı? Onu kim bilebilir? Peygamber aleyhissalatü vesselama sormuşlar. Allah'ın peygamberi onu ilk 10 günde arayın ya da onu son 10 günde arayın, arayın demiş. Ama genelde 27'sine tekabül ediyor. Yani her ayın 27'sine. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh o böyle söylemiş. Kim her gün aynı ibadeti yaparsa, mesela her gün gece ibadetine kalkarsa muhakkak ne olacak? Muhakkak denk gelecek, doğru mu? Sen her gün her gün aynı şeyi yaparsan ne olacak? Mecbur bir tanesi denk gelecek. Denk gelirse demek ki Allah katında büyük bir hayra nail olacaksın.
İşte demek ki bunun ayın hayırlı olmasının sebebi, o Mekke'nin yani şehrin hayırlı olmasının sebebi, dağın hayırlı olmasının sebebi, mağaranın hayırlı olmasının sebebi hepsi neye bağlı? Hepsi Kur'an-ı Kerim'e bağlı. Halbuki dedik ki Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala zaten hazırlamış ama ne yapmış? 23 yılda ya da 20 yılda farklı rivayetler ne yapmış? Böyle indirmiş. Niye? Olaylar. Biz buna ne diyoruz? Esbabul nuzul, yani iniş sebebi, ayetin iniş sebebi. Bir olay olmuş. O olayın arkasında hemen ne olmuş? Ayet gelmiş. Mesela وَلَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ وَاَنْتُمْ سُكَرَى. Sarhoşken namaza ne yapmayın? Yaklaşmayın. Hatta ya'lemu ma tekulun. Hatta ne söylediğinizi bilinceye kadar. Bu nasıl olmuş? Bunun sebebi nasılmış? Şimdi bunun sebebi şöyleymiş. Sahabiler radıyallahu anhuma bir yemek vermişler. Yemekte o zaman daha içki haram değil. İçki yemekte içki içmişler. Ondan sonra kafası ne olmuş? Güzel olmuş böyle. Sonra bir sahabi kalkıyor. Kafirun suresi onlara okuyor namazdayken. Kul ya eyyuhel kafiru la a'budu ma ta'budu. De ki ey kafirler, sizin ibadet ettiğiniz şeylere ben ibadet etmem. Yerine a'budu ma ta'budu. Haşa ben de sizin ibadet ettiğiniz putlara ibadet ederim diye bir mana çıkarttı. Böyle mana çıkartınca Allah muhafaza ne oldu? Direkt şey gitti. Sonra baya bir şeye de girdiler. Sonra Allah ayet-i kerime indirdi. İşte ey iman edenler, içkiliyken neye yaklaşmayın? Namaza yaklaşmayın. Ta ki ne oluncaya kadar? Ta ki aklınızı yerine getirinceye kadar. İşte bu da neye delilidir? Bir de unutmayın. Mesela bir adam içki içmişse, uyuşturucu kullanmışsa ta ki aklı yerine gelmediği müddetçe namaza yaklaşmasın. Ama aklı yerine geldikten sonra ne yapabilir? Namazına devam edebilir. <clears throat> Bunun hayrı da Leyletul Kadri hayrun minel şehr dedik bunun. Bu ay yok mu? Bu Kadir gecesi yok mu? Hayırlıdır ha. Neden hayırlıdır? 1000 aydan daha hayırlıdır. Çünkü tenezzelu iniyor melaiketu ve ruhu fiha. O gün <clears throat> bütün melekler ve Cebrail. Ruh dediği kimdir? Cebrail aleyhisselam ne yapıyorlar? İniyorlar. Bi izni rabbihim. Kimin izniyle? Allah'ın izniyle. Min kulli emir. Tamam mı? Bütün her şey için iniyorlar. Ne kadar istek varsa, ne kadar arzu varsa, ne kadar şey varsa hepsi için ne yapıyormuş? İnerler.
Dedi ki selamun, selam olsun. Ne zaman? Hiye hatta metla'il fecr. Ta selamet, rahmet, bereket, mağfiret, Allah'ın selameti, Allah'ın mağfireti, bereketi ne olsun üzerinize olsun. Ne zamana kadar? Ta ki güneş doğuncaya kadar. Mesela örnek veriyorum. Araplarda kaide nasıldır? Güneş battı mı artık o gün başlıyor. Mesela güneş battı mı bugün Kadir Gecesidir. Anlaşıldı mı? Kadir Gecesidir. Ne oluyor? Gece bugün işte mesela gece oldu mu Kadir Gecesi olarak ihya edeceksin. Ta güneş doğuncaya kadar böyle saymışlar. <clears throat> Bu böyle.
Kapatayım seni.
Dur. İşte bak Allah'ın Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde şöyle bir şey söylemiş. Men kâme leyletel kadri, kim Kadir Gecesi kalkarsa imanen, inanarak, ve ihtisaben, kendi Allahu Teala'ya teslim olarak, gufire lehu, ne olur? Af olunur. Ma tekaddem min zembihi. Geçmiş bütün günahları ne yapılır? Geçmiş bütün günahları silinir demiş. Tamam mı? Bütün geçmiş günahları ne yapar? Silinir. Bir de burada <clears throat> mühim bir konu daha var. Gene Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle bir hadis gelmiş. Men qar'a fi eseri vudu'ihi, kim namaz bittikten, abdest bittikten sonra ne yaparsa okursa inne enzelnahu fi leyletil kadri merraten vahideten, kim mesela abdest aldın sonra bir sefer ne yaptın? Kadir inne enzelnahu fi leyletil kadr, Kadir suresi okudun. Böyle yaparsan ne olurmuş? Kâne mine sıddıkîn. O zaman bu adam ne olur? Sıddıklardan yazılır. Allahu Teala onu ne yapar? Levh-i Mahfuz'da sıddık olarak yazar. Sıddık. Sıddık ne demek? Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın, onların yolunda bu. Ve men qara merrateyn, kim iki sefer okursa, mesela sen abdest aldın, iki sefer Kadir suresi okudun, o zaman fi divan, kutibe fi divan, o zaman levh-i mahfuzda ne yapılır? Eşşuhedâ, şehitlik olarak ne yapılır? Yazılır. Peki men qara thelâthen, Mesela bir adam üç sefer okursa abdestten sonra haşerehullahu mahşerel enbiya. Allah onu kimlerle beraber haşredecek? Allah onu peygamberlerle beraber haşredecek. Peygamberin neyi olacak? Peygamberlerin komşusu olacak. Her abdest aldın, abdest aldıktan sonra üç defa ne yap? İnne enzelnâhu fî leyletil kadri. Bunu oku, ondan sonra bu mükafata ne yap? Eriş. <clears throat>
Haşr hesap sorulma yeri değil mi senin
He, mahşer.
Mahşer.
Anlaşılmayan var mı? Bu Kadir Gecesi. Siz Kadir Gecesi'ni, akıllı insan Kadir Gecesi'ni her gün Kadir Gecesi bilecek, anladın mı? Her gün Kadir Gecesi bilecek ona göre. Mesela kendinize düzenli bir şey yapın. Bir sene boyunca onu yapın. Bir sene onu yapın, muhakkak ne olacak? En sonunda denk gelecek. Denk geldi mi zaten Allah'ın izniyle mükafatı alacak.